Selamünaleyküm dostlar. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Profesör Doktor Mehmet Boynukalın'ı tanıyorsunuz. Ayasofya Camii Baş İmam Hatibi idi. Şimdi üniversitedeki görevine geri döndü, istifa etti. Şimdi tabii bu nasıl bir istifadır? Onu isterseniz öncelikle hemen kendi sosyal medya açıklamasına kısaca bir göz atarak bir onun ifadeleriyle anlatalım. Aziz kardeşlerim demiş Sayın Mehmet Boynukalın. Muhterem diyelim Mehmet Boynukalın. Çünkü sayınla muhterem arasında da bir fark var biliyorsunuz. Aziz kardeşlerim, asıl mesleğim üniversitede öğretim üyeliği olmasına rağmen Diyanet İşleri Başkanı'nın talebi ve Marmara Üniversitesi'nin uygun görmesiyle Ayasofya Camii, Ayasofya-i Kebir'deki şerefli makama görevlendirme ile geldim. 2 gün önce akademik ilmi çalışmalarıma daha fazla vakit ayırabilmek için Ayasofya-i Kebir Camii şerifindeki baş imam hatiplik görevimden affımı ve görevlendirmemin sona ermesini istedim. Aldığım kararın bir diğer sebebi ise milli iradeye karşı pervasızca yayınlanan malum bildiriyle, bu amiraller bildirisi, emekli amiraller bildirisi malum. Milli iradeye karşı pervasızca yayınlanan malum bildiriyle ilgili yorumlarda yalan yanlış kıyaslamalara gidilerek Ayasofya imamı konuşuyor da, Ayasofya imamı konuşuyor da biz niye konuşmayalım gibi hezeyanlara meydan vermemektir. 86 yıl sonra yeniden cami olarak fethedilen bu mübarek mekanda ilk baş imam hatip olarak görev yapmamı takdir eden Yüce Mevla'ya sonsuz hamdü senalarımı arz ediyor. Bu göreve beni layık bulan idarecilerimize ve hasreten kıymetli Cumhurbaşkanımıza çok teşekkür ediyorum. Bunu yapmazsam Allah katında mesul olurum düşüncesiyle hareket ettim. Bu niyetim yarın Allah katında bana şahitlik edeceğini umuyorum. İslam'a ve Kur'an'a bir bütün olarak inanıp yaşamayı Rabbim hepimize nasip eylesin. Amin. Bugüne kadar bana desteğini bildiren yahut düşüncelerime katılmayan bütün kardeşlerimden Allah binlerce kez razı olsun. Allah yar ve yardımcımız olsun. Şimdi efendim birkaç boyuttan ele alınabilir. Bir, sosyal medyadaki yansımalara baktığımız zaman özellikle Özlem Zengin ve bir başka grup başkan vekilinin tepkilerinden hareket ediliyor. Özellikle Özlem Zengin ismi ön plana çıkıyor. Biliyorsunuz Özlem Zengin, Mehmet Boynukalın'ın ayetlere dikkat çeken, ayetleri hatırlatan sosyal medya paylaşımlarından sonra bir YouTube kanalında konuşurken siyasetin işini zorlaştırmasınlar gibi bir ifade kullanmıştı. Uygun bulmadığını, yani Mehmet Boynukalın'ın bu paylaşımlarını uygun bulmadığını ifade etmişti. Daha sonra ben o paylaşımlara tekrar geri döndüm. Yani uygun bulmamak Kur'an ve sünnete aykırı ifadeleri mi var acaba diye baktım, ayet paylaşımları yapmış. Daha sonra da bu faizle ilgili hükümleri hatırlatmıştı. Tabii ne işi var? Şimdi bir Hani bunu çok hep duyarız. İşte bütün memurlar konuşur bir şekilde sağda solda vesaire. İmam bir konuda görüşünü bildirdiği zaman derler ki efendim sen işte tesbihini çek, namazını kıldır, dünya işlerine karışma. Şimdi tabii bu bizim yani inancımızla örtüşen, inancımıza uygun bir şey değil. Zaten Ayasofya Kebir Camii'nin anlamını, mesajını, o caminin açılmasının mesajını da idrak ettiğiniz zaman hani 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun sınırlarına, bir de o sınırlar içerisinde imamlar için, cami görevlileri için daha da daraltılmış sınırlara hiç de uymadığını görüyorsunuz bizim inancımızın. Dolayısıyla zaten bu bir bildik çelişkidir, bildik sıkıntıdır. Yani imam hatiplere sen dur derler, ağzını açma derler, fazla konuşma, şu şu meselelere girme, şu şu meseleler sakıncalıdır. Şimdi hani o zaman ne yapacak şeyler, imam hatipler? Ayetlerin bir kısmını görüp bir kısmını görmeyecekler. Hadis-i şeriflerin bir kısmını görüp bir kısmını görmeyecekler. Ve o andaki konjonktürü neyse ona göre işte ortaya karışık bir şeyler yapacaklar. Etliye sütlüye dokunmayacaklar. Kıl beşini bil, bil işini, kıldır beşini, bildir işini mi desek ne desek. Böyle bir çerçeve içerisinde idare edecekler. Çünkü siyasetin işini zorlaştırmamaları gerekiyor gibi bir yaklaşım vatandaştan karşılık görmemişti. Burada hani çok yorumlar yapılabilir. Efendim işte istifaya zorlandı, istifaya zorlandı falan filan, bunları bilmiyoruz. Bunları bilmiyoruz. Dolayısıyla bilmediğimiz konuda ahkam kesemeyiz. Bir şey diyemeyiz. Burada esas olan Mehmet Boynukalın hocanın açıklaması. Şimdi efendim geçtiğimiz günlerde Ali Edizer'le GATA Başhekim Yardımcılığından gönderilen ve şu anda Güdül'de adeta sürgünde olan Ali Edizer Hoca ile bir röportajımız olmuştu. O da yani herkes konuşuyor. Şu konuşuyor, bu konuşuyor. Hani biliyorsunuz insan dışkısını tattım diyen adam bile konuşuyor. Ne bileyim işte herkes her şeyi konuşabiliyor, söyleyebiliyor. Cumhurbaşkanı'nı hakaret eden sonuna kadar hakaret ediyor. Ama işte ve ne bileyim belli konular var, belli alanlar var. Bu alanlarda hani şöyle diyeyim, Kemalizmin çizdiği çerçeveyi aşan, zorlayan kişiler konuştuğu zaman anında hedef oluyor ve mağduriyete uğruyor. Şimdi Mehmet Boynukalın hocanın açıklaması ortada olduğuna göre bununla ilgili yorum yapmayalım ama şöyle bir şey var. Bize bile oluyor bunlar. Ya sen niye şunu söylüyorsun efendim, zamanı mıydı, şimdi mi konuşulur? Vallahi ben 30 küsür senedir gazetecilik yapıyorum. Hiçbir zaman bitmedi şu şey muhabbeti. Ya zamanı mı şimdi? Şimdi konuşmanın zamanı mı? Şimdi konuşmanın zamanı mı? Vallahi konuşmanın zamanı hani öyle bir şey düşünüyor ki insan hiçbir zaman gelmeyecek. Efendim işte birlik ve beraberliği her zamankinden fazla muhtaç olduğumuz bu kritik günlerde vesaire şeyi de söylemi de hiçbir zaman bitmiyor. Yani her gün birlik ve beraberliğe her zamankinden fazla muhtaç olduğumuz gün oluyor. Efendim her seçim tarihin en önemli seçim oluyor vesaire. Dolayısıyla sürekli olarak bizlere, bakın bana bile, yani benim hiçbir beklentim vesaire yok. Bana bile parmak sallayanlar oluyor, işte efendim uyaranlar oluyor vesaire oluyor. Yani niçin? İşte kimisi işte hani iyi niyetlerle çoğu, kimisi de işte başka niyetlerle olabilir. Çoğu iyi niyetlerle diyor ki işte efendim şimdi sırası mıydı? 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 Peki ne zaman sırası? O sıra hiçbir zaman gelmeyecek. Hiçbir zaman yani böyle bir şey gözükmüyor. Çünkü hani Türkiye'de yaşıyoruz. Türkiye hiçbir zaman kritik günlerden kurtulmayacak. Böyle bir coğrafyada yaşıyoruz. Dolayısıyla hani şu söyleniyor. Aslında Mehmet Boynukalın'ın şahsında ben tepkilere baktığım zaman, siyasetten gelen tepkilere vesaire, ayar verme şeylerine baktığım zaman, isterseniz başhekim yardımcısı olun, isterseniz işte düz bir hekim olun, isterseniz bir gazeteci olun, isterseniz ne bileyim Ayasofya Camii Kebir İmamı olun, ister ne olursanız olun. Mesela işte hani başka biliyorsunuz profesörler de mesela Ahmet Şimşirgil Hoca, o da bir ayar operasyonuna muhatap oldu. İhsan Şenocak Hoca bir ayar operasyonu ve işte hani görevinden alındı vesaire. Şimdi bir bütün olarak baktığınız zaman aslında telkinler değişmiyor. Aslında söylenenler değişmiyor. Aslında hani diyor ki siyaset, şu anda da sesler gelebilir. Bu sesler bizden kaynaklanmıyor. Dışarıdan artık belediyenin kamyonları mı geçiyor, ne geçiyor? Bir şu an hani deniyor ki ya arkadaş deniyor. Yani işte biz bir şeyler yapıyoruz. Biz biliriz politikacılar olarak. Biz efendim çok şeyle uğraşıyoruz. Dolayısıyla susun kardeşim, susun kardeşim. Yani hani bana böyle hani ben zaman zaman hani paylaşmak istiyorum da o tür bizim takışmalarımız oluyor ki bazı siyasilerle. Ya sen kimsin falan muhabbetine geldiği zaman işler vesaire biz de cevaplarını veriyoruz falan. Şimdi böyle bir dil, bakın yani bu Mehmet Boynukalın hoca meselesinden de biraz içinde biraz dışında, biraz bağımsız biraz bağımlı olarak konuşuyorum. Sürekli olarak bu ayar verme meselesi başımıza geliyor. İstanbul Sözleşmesi tartışmalarını biliyorsunuz. Orada da biz işte duruşumuzu ortaya koyduk. Bir yandan şimdi işte savunma sanayi alanında destek veriyoruz. Yani yapılanlara, ne bileyim ulaşımda iyi bir iş yapılıyorsa destek veriyoruz. Şurada iyi iş yapılıyorsa destek veriyoruz. Burada iyi iş yapılıyorsa destek veriyoruz. Ama öbür yandan da yapılan yanlışlar konusunda da kırmadan, dökmeden ikaz edici olmaya çalışıyoruz. Bildiklerimizi söylüyoruz. Yanlış söylediğimiz zaman da aslında yanlış yapmıyoruz. Hata yaptığımız zaman da bakın yanlışla hata arasında fark var. Hata yaptığımız zaman da bunun hani bize Kur'an ve sünnetin neresine aykırıdır söylediğimiz bize izah edilirse, kim söylerse söylesin, Biz hani hatadan geri dönmesini de erdem bilen insanlar olarak bir şeyler söylemeye çalışıyoruz. Vay efendim bakın İstanbul Sözleşmesi sırasında da oldu. Şimdi vakti midir bunun? Zamanı mıdır? Ne yapmak istiyorsun? Kimin değirmenine su taşıyorsun vesaire. Böyle şeyler dendi. Hatta öyle şeyler dendi ki efendim işte şu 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 isim verildi. Eğer kötü bir şey olsaydı bu İstanbul Sözleşmesi hiç filanca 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 destekler miydi? Hatta kötü bir şey olsaydı hiç AK Parti bunu getirir miydi falan filan gibi şeyler söylendi. Sonra ne oldu efendim? Sonra hani bir kamuoyu oluştu vesaire. Sayın Cumhurbaşkanı hani gördü sıkıntılarını olayın ve dedi ki bunu iptal ediyorum. İptal edince ne oldu? Bu şimdi bize ayar verenler <laughs> yani bir şeye düştüler. Hani ya dediler kimse işte şöyle hafiften tornistan yapmaya başladı vesaire. Dediler ki işte ya Sayın Cumhurbaşkanı çok iyi yaptı işte iyi oldu. Biz de karşıydık zaten ya arkadaş. Ya topa girmediniz ya da İstanbul Sözleşmesi'nden yana topa girdiniz. Hatta bize ayar vermeye kalktınız. Sayın Cumhurbaşkanı iptal edince bu sefer dönüş yaptınız. Şimdi burada çok büyük bir sıkıntının olduğunu görüyoruz. İşte hasbilik ve hesabilik meselesi tam da buraya oturuyor. Hazreti Ömer'le turist Ömer meselesi tam da buraya oturuyor. Şimdi hani şunlar da geliyor. Ya diyorlar sen Mehmet Boynukalın'ı tanıyor musun? İşte muhterem Boynukalın. Hayır tanımıyorum. Hiç bir araya gelmedim. Hiç karşılaşmadım. Ama hani aleyhinde bir şey de bilmiyorum. Yani öyle bir bilgiye de sahip değilim. Ama diyorlar ki olabilir de işte vesaire. Hani şu olmasın bu olmasın vesaire. Hakikaten vehimlerle yaşanan bir dönemdeyiz de. Biz muhabir arkadaşlara işte şunu, görüş alın şu konuyla ilgili dediğimiz zaman görüş alacağı kişi işte önce FETÖ'cü mü değil mi, işte şu mu değil mi, bu mu değil mi falan. Görüş alınacak kişi sayısı da çok azaldı. Çünkü yanlış kişiden görüş alırsanız bu sefer de vay efendim bunun görüşlerini mi bize empoze ediyorsunuz falan filan gibi bir muhabbet olur. Şimdi yani Mehmet Boynukalın'ı ben tanımıyorum ama şuna bakıyorum ben. Bir kere hani bu dönemde Ayasofya Camii, çünkü uzun yılların bu hayaliydi. Ayasofya Camii baş İmam Hatipliğine atanmış bir kişi. Herhalde bununla ilgili hani güvenlik soruşturması ve arşiv araştırması mı deniyor vesaire. Bu muhterem hoca ile ilgili bunlar yapılmıştır. Efendim işte bunun yapılmış olmasına rağmen ya kardeşim zanlarla hareket edemiyoruz. Olaya bakıyoruz. Ben bakıyorum diyorum ki paylaşımlarına Kur'an'da sünnete aykırı hususlar varsa bunları hani şimdi bir fıkıh profesörü, İmam Hatip bir İmam Hatip, bir baş İmam Hatip, hele Ayasofya'nın baş İmam Hatibi bunları söylemeyecek. Efendim kim söyleyecek? Şimdi amirallerle arasında bir bağlantı kuruluyormuş. Efendim Boynukalın konuşuyor da amiraller konuşmasın mı, emekli amiraller? Ne alakası var kardeşim yani gece yarısı bildirisiyle bunun ne alakası var? Kur'an ve sünnet hükümlerine şey yapıyor. Eğer amiraller işte ne bileyim emekli amiraller <laughs> Hani vazifelerini ilgilendiren mesele şu. Mesela emekli amiraller tutsaydı, deseydi ki efendim Türkiye'ye had bildirmeye kalkan bu işte İsrail'ine, Yunanistan'ına, Amerika'sına, Çin'ine falan hani bir tepki şey yapıp memlekete sahip çıkan, hani çünkü onların hani şeyi bu değil mi? Biz hani askerler askerlik niçin vardır? Güvenlik için vardır. Dış güvenliğimiz için vardır. Emekliler de bu konularda açıklama yapmadılar ki 5000 ton 5000 tır silah gönderirken Amerika PKK'ya bu konuda bir açıklama yapmadılar. Gece yarısı bildirisi. Gece yarısı bildirisinde tehditler milleti. Bundan Mehmet Boynukalın hocanın yaptıklarını bir araya getirip hani ayetleri ve hadisleri hatırlatmasını bir araya getirip efendim o konuşuyor da bizimkiler niye konuşmuyor? Böyle bir şey oluşturdu demek ki. Ben yani bunun alakasının olmadığını söylerken böyle bir basınç da hissetmemesi lazım dindar insanların. Arkadaş biz kırıp dökmeden tabii ki içinde bulunan şartlara dikkat ederek hani ilmi siyaset denilen mesele vardır. Kur'an ve ayet hükümlerini hatırlatmaya devam etmeliyiz. Devam etmeliyiz diye düşünüyorum. Ama devlet memurları için, hele imam hatipler için durum son derece zor. Ne söyleseler kabahat oluyor, ne söylemeseler kabahat oluyor. En çok, en kolay parmak sallanan memur grubu da maalesef imam hatipler oluyor diyorum. Ve üniversitedeki görevine geri dönmüş muhterem Mehmet Boynukalın'a üniversitedeki vazifesinde başarılar diliyorum. Her yerde insanların yapabileceği güzel işler vardır. Hayırlı işler yapmasını diliyorum. Duasına da katılıyorum. Rabbim hepimize diyor İslam'a ve Kur'an'a bir bütün olarak inanıp yaşamayı hepimize nasip etsin. Mübarek Ramazan günlerine de giriyoruz. Onunla ilgili de söyleyecek şeyler var teravih meselesiyle ilgili. Fakat ben o günlere bırakıyorum. Allah yar ve yardımcımız olsun demiş Mehmet Boynukalın. Amin diyorum ve hepinizi saygılarımla, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum efendim. Allah'a emanet olunuz.